Burası iş. Ağrıyor mu? Çok mu ağrıyor? Aşağı yukarı elin 68-70 yıl. 70 yıl beraber yemek, beraber çorba yedik. Beraber iş yaptık. Bazen kızdırıyor beni. Yemek istemiyor. Bilmem ne istemiyor. Yiyeceksin diyorum, aç durulmaz. Ama zorla yediriyorum yani. Yedi mi, yedi mi rahatlaşıyorum. Seviniyorum. Yedi diye. Yemeğini yedi diye seviniyorum. Tabii. Ne hissediyorum? İyi olmasını istiyorum. İyi olmasını istiyorum. Yesin, içsin, yatsın, kalksın, gelsin. Ama gitmiyor. Bunlar gitmiyor, bunlar.